Boğa burçları nasıl eğlenir? E, boğalar eğlenmeyi e, daha çok dinlenerek yapmaktan keyif alırlar. Dolayısıyla dinlendikleri ortam aynı zamanda da eğlendikleri ortamdır. Uzun yemek sohbetlerinde çok eğlenirler, çok keyif alırlar. E, arkadaşlarıyla birlikte tabii ki bir arada olmaktan çok keyif alırlar ama hani eğlence dediğimizde boğayı ne yapmak istersin diye bir soru, açık havada gidelim, e, işte daha e, o toprak kokusunu hissetmek istiyorum, e, daha böyle sakin mizaçlı, sakin ortamlarda olmak istiyorum. Boğa burcu için çok çok idealdir. E, dolayısıyla eğlence anlayışları çok aktivite içerikli değil, daha çok sakin, sinema, görsel sanatlar e, ya da e, dediğim gibi arkadaşlarıyla birlikte fikirsel olarak e, sohbet edebilecekleri, duygusal konuşmalar yapabilecekleri, rahat ifade edebilecekleri, güven duyabilecekleri ortamlarda çok eğlenirler. Ama en çok nerede eğlenirler diye soracak olursanız boğalar en çok evlerinde eğlenirler, evlerinde keyif yaparlar. Boğalar aynı zamanda da e, rahatlamak ve enerjilerini boşaltmak için e, bir yemek kursuna gidebilirler. Bu da çok eğlenceli olacaktır. Enerjilerini boşaltmaları için çok faydalı bir aktivite olacaktır boğalar için.